Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Bugün kanalda gerçekten üzerinde çok fazla durmadığımız bir seriyle karşınızdayım. Bu seriyi beni takip eden insanların gerçekten böyle bir olayı, böyle bir şeyin varlığını bilmeleri istediğim için başlatıyorum. Konumuz N F T ve ben N F T'lerle ilgili daha önce bir tane video yayınlamıştım. Daha N F T'ler yeni çıktığında, CryptoPunks projesinin çok ciddi fiyatlara satılmasıyla birlikte tüm dünyada konuşulmaya başlandığında ben de bir video ile sizlere anlatmıştım. Ama kanal içerisinde çok da detaya girmedik. O yüzden bu seri içerisinde hiç bilmeyen bir kişinin sıfırdan N F T'nin ne olduğu, nasıl alındığı, hangi projeler gerçekten çok güzel değerlenebilir, bunun analizini yapmak, hangi siteleri kullanacağı, metamask kullanımı, OpenSea, LooksRare farkları, flipping yaparak aynı kriptoda trade yaparken yapılan scalping gibi hızlı kar alma işlemleri nasıl yapılır? Bu seri içerisinde hepsine ayrı ayrı değinmek istiyorum. Ben bu seriyi biraz geç başlatıyorum. Umarım siz çoktan bu anlattığım konuların hepsini silip süpürmüşsünüzdür. Ama merak etmeyin, ben hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım. Hemen ilk konumuz bu işlere yepyeni bir kişinin yapması gereken ilk şey kendine bir metamask cüzdanı oluşturmak. Ekranımı hemen sizlerle paylaşayım ve yepyeni bir metamask hesabı oluşturalım. Evet, ekranımı başlattım. Google Chrome kullanıyorum tarayıcı olarak. Çoğu kişinin bunu kullandığını düşünüyorum. Fakat başka tarayıcılar için de metamask var. Telefonunuz için iOS uygulaması var. Telefonunuzdan da aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Telefondan nasıl kullanıldığını da anlatacağım. Hemen Google'a metamask yazarak MetaMask'in kendi sitesine giriyoruz. Biz metamask indireceğiz. Bu yüzden MetaMask'in sitesinden indirmemiz gerekiyor. Lütfen farklı linklere tıklamayın. İndireceğiniz şeyin en güvenilir yeri kendi sitesine gidip oradan indirmeye çalışın. Sağ üst taraftaki download'a basıyoruz. Install MetaMask for Chrome diyor. Hemen tıklıyorum ve bu extension'ı Chrome'a ekliyorum. Uzantıyı ekle yapıyorum. Yaklaşık beş altı saniye sonra MetaMask'e hoş geldiniz diye bir uyarıyla geldi. Burada çoğu kişi bu sayfaları kapattıktan sonra tekrardan MetaMask'e nasıl ulaşacağını bilmiyor. Bu yüzden şöyle gösterebilirim. Ekranın sağ üst kısmındaki uzantılar kısmından kurduğunuz uzantıları görebilirsiniz ve burada sabitlemek için de MetaMask'in yanındaki bu pin butonuna basarak artık sürekli önümde durmasını sağlayabilirim. Şimdi önüme hemen MetaMask'e hoş geldiniz diyor. Türkçe bir şekilde, eğer bu sayfa gelmediyse MetaMask extension'da basarak direkt aynı sayfayı size atabilir. Hatta biz de tıklayalım, tekrardan girelim. Get started diyoruz. Burada iki seçenek sunuyor bizlere. Zaten bir cüzdanım var ve bu cüzdanı import etmek istiyorum. İçeriye aktarmak istiyorum seçeneği. Hiç cüzdanı olmayan bir kişi için de yepyeni bir cüzdan oluşturma seçeneği var. Eğer halihazırda bir cüzdanınız varsa zaten bu işlemleri biliyorsunuzdur. Fakat import wallet diyerek burada sizlere cüzdan oluştururken verilen kelimeleri ve yeni parolanızı tekrardan girerek hesabınıza import edebiliyorsunuz. Bizim hesabımız yok.
Create a Wallet diyerek tekrardan devam ediyorum. Kabul ediyorum. Yeni bir şifre istiyor benden. Bu şifre siz her bilgisayarınızı açtığınızda, her Chrome'unuzu açtığınızda veya telefonunuzdan MetaMask'e girdiğinizde vesaire kullanacağınız bir parola. O yüzden güzel seçmeyi unutmayın. Kolay parola kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Ben burada şifremi girdim. Okuduğumu söylüyorum ve yarat dedim. Ve karşıma Secure Your Wallet, yani cüzdanınızı korumak için yapmamız gerekenler geldi. Hemen sonraki diyorum ve burada gördüğünüz gibi Secret Recovery Phrase veriyor. Yani sizlere hesabınızı başka bir bilgisayarda açarken kullanacağınız, şifresini unutursanız ihtiyacınız olan en önemli kodu veriyor. Ve burada click here diyerek sizlere verilen kelimeleri buradan almanız gerekiyor. Yani başka bir yere aktarıp yedeklemeniz gerekiyor. Lütfen online ortamlarda böyle şeyleri saklamayın. Daha offline elinizde olabilecek, tamamen kontrolü sizde olan yerlerde saklayın böyle kelimeleri. Bu kelimeleri hemen aldım ben de. Bir yere not etmeyi unutmayın. Ben şimdi idareten gösterdiğim için. Sonraki diyorum ve bu kelimeleri tekrardan girmem gerekiyor buraya. Yani yedeklediğimi kanıtlamam gerekiyor. Bütün kelimeleri tekrardan girdim, onaylaya bastım ve hesabım başarıyla oluşturuldu diyor. Artık tamamen MetaMask'ime giriş yapmış durumdayım. Sağ üst taraftaki extension'ıma bastığımda benim için oluşturduğu cüzdan karşıma çıkıyor. Şimdi hemen MetaMask'i inceleyelim. Yukarıda gördüğünüz gibi bir main Ethereum ağı yazıyor. Buraya siz de farklı ağları ekleyebiliyorsunuz. Binance Smart Chain ağını, Polygon ağını, testnetleri vesaire buradan Add Network yaparak ekleyebiliyorsunuz. Yeni bir ağ eklerken Binance Smart Chain'de işlem yapanlar için söylüyorum özellikle. Network Name, Chain I D gibi bazı bilgileri istiyor. Bu bilgilerin hepsini internette bulabiliyorsunuz ama ben bu videonun açıklama kısmında sizlere en çok kullanılan ağların nasıl eklendiği, bu bilgilerini vesaire veriyorum. O link üzerinden copy paste yaparak buraları doldurup Binance Smart Chain'inizi de buraya ekleyebilirsiniz. Onun dışında ekranın ortasında şu an cüzdanımın içerisindeki bakiyeyi, altında bunun dolar karşılığını ve varlıklar kısmında da elimde olan şeyleri gösteriyor. Şu an bu hesabı yeni açtığım için hiçbir şey yok. Fakat siz bu cüzdanınıza bir N F T almak için, bu meşhur bahsi geçen gas fee'leri yani komisyonları ödemek için buraya öncelikle Ethereum göndermeniz gerekiyor. Ethereum göndermek için de buradaki kısımda varlıklar yazan kısmı tıklayıp buraya Ethereum göndermek için de sizlere account bir yazan kısmın altında bir cüzdan adresi veriyor. Bu cüzdan artık tamamen sizin cüzdanınız. Bu cüzdana E R C yirmi ağını kullanarak Ethereum gönderebilirsiniz. E R C yirmi tabanlı coinleri gönderebilirsiniz. Tokenları gönderebilirsiniz ve gönderdiğiniz coinler, gönderdiğiniz tokenlar burada varlıklarım kısmında gözükecek. Lakin şöyle bir şey var. Çok bilinmeyen bir kripto para gönderdiğinizde veya genelleyelim yepyeni bir kripto para gönderdiğinizde buraya Ethereum dışında import token diyerek burada gönderdiğiniz E R C yirmi tabanlı token'ın bilgilerini girmeniz gerekiyor. Özel jeton kısmından token'in kontrat adresini, sembolünü ve ondalık hassasiyetini buraya girdikten sonra artık buradaki kısımda sizlerin de gönderdiği tokenlar gözükecek. Burada gördüğünüz gibi buy kısmı var. Burada wire gibi yerleri kullanarak direkt Ethereum alabilmenizi sağlıyor. Ama biz buraya kendimiz gönderiyoruz. Aynı şekilde gönder kısmından da içeride bulunan meblağınızı dışarıya gönderebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Binance'inizden E R C yirmi ağını seçerek buraya Ethereum gönderdiniz. İşlemler yaptınız bir ay, iki ay, daha sonra paranızı geri çekmek istiyorsunuz.
Gönder kısmından buraya göndermek istediğiniz E R C yirmi adresini girip Binance üzerinde örnek veriyorum. Oraya tekrardan gönderim işlemi yapabiliyorsunuz. E R C yirmi tabanlı tokenlar üzerinde swap yapabildiğiniz bir arayüzü de var. Fakat farklı platformlardan bunları yapmak daha pratik gibi geliyor benim için. O yüzden buraya hiç girmiyorum bile. Varlıklar kısmının yanında activity kısmı var. Burada da sizin bu hesap içerisinde yapacağınız bütün işlemleri görebiliyorsunuz. İşte bir mint yaparsınız. Bu hesabı bir Ethereum gönderdiğinizde burada activity kısmında geldiği gözükecek. Tekrardan bir yere gönderdiğinizde tekrardan gönderdiğinizde gözükecek vesaire. Onun dışında ana sayfa üzerinde bilmemiz gereken başka bir şey yok. Hemen hesabımızın üç noktasına bastığımızda hesabı Etherscan üzerinde gör diyor. Etherscan üzerinden bizlere burada demin de verdiği şuradaki on üç altmış yedi ile biten cüzdanın Etherscan üzerindeki profilini açıyor. Buradan da daha detaylı bir şekilde bakiyeyi, bütün işlemleri, ne işlemler gerçekleşmiş vesaire görebiliyoruz. Veya bir para gönderdik ama hala geçmedi, bekliyoruz. Buradan kontrol edebiliriz. Kaç onay aldı, ne kadar daha beklememiz gerekiyor gibi. Hemen üç noktaya tekrar geliyorum. Expand View, yani deminki şu açılan sayfa gibi daha büyük ekranda işlem yapmak istiyorsanız kullanmanız gereken bir seçenek. Hesap detayları ve Connected Sites kısmına geliyorum. Şimdi bildiğiniz gibi OpenSea'ya giriyorum mesela. OpenSea N F T'leri alsat yapabileceğiniz bir ikinci el pazarı ve buraya bir üyelik açmıyorsunuz. MetaMask'inizle bağlanıyorsunuz. MetaMask artık sizin her şeyiniz. Bu olaya giriyorsanız, N F T piyasasına giriyorsanız çok ciddi korumanız lazım. Şifresini çok ciddi tutmanız lazım. İleride de bahsedeceğim gibi pazar hesabınızın farklı, N F T'leri tuttuğunuz yerin farklı bir cüzdan olması bile gerekebilir. Ben örnek olarak göstermek istediğim şey OpenSea üzerinden şu an giriş yapmak istiyorum. MetaMask ile giriş yapacağımı seçtim ve hesabımı seçtim şu an. Bu hesapla Connect tuşuna bastım ve giriş yaptım. Artık MetaMask eklentime girdiğimde burada Connected Sites, yani cüzdanımı bağladığım web sitelerine tıkladığımda burada OpenSea'yı görebiliyorum. Lütfen her siteye, öyle aklınıza gelen, kafanızın estiği bilinmedik kötü sitelere lütfen hesabınızı bağlamayın. En azından bağladıktan sonra hemen burada çöp kısmından bu siteyi kaldırın buradan. Çünkü o site sizin MetaMask'inizin bazı özelliklerine erişim imkanına sahip oluyor. Bazı dolandırıcılık işlemleri vesaire oluyor. Bu yüzden Connected Sites kısmını düzenli bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Hesap detaylarına girelim bir de. Burada da demin bahsettiğim cüzdanı, Etherscan üzerindeki profilimi ve özel anahtarı, yani secret key'imi veriyor. Aynı hesabı oluştururken o on iki kelimeyi kaydettiğimiz gibi bu özel anahtarı da kaydetmemiz gerekiyor. Ki zaten özel anahtarı görmek için burada giriş yapmam gerekiyor. Hemen giriş yapayım ve bana özel anahtarımı veriyor. Bu anahtarı da çok ciddi bir şekilde saklamamız, gizlememiz ve kimse ile paylaşmamamız gerekiyor. Bu özel anahtara sahip olan kişi sizin cüzdanınıza direkt olarak giriş yapabiliyor. Kimseyle paylaşmayın. Hiçbir yetkiliyle, hiçbir arkadaşınızla, hiçbir hiç kimseyle paylaşmayın. Sadece güvendiğiniz offline bir yerde bunu saklayın demek istiyorum. Hemen sağ üst kısımdan profile tıkladığım zaman burada account bir, yani yeni oluşturduğum hesap. Altta account iki, yepyeni bir hesap oluşturmak istiyorsam yeni hesap oluşturma. Import etmek istiyorsam farklı bir şey, hesap al kısmından import etme. Hardware wallet'ınız varsa, MetaMask'i destekleyen bir hardware wallet'ınız varsa buradan bağlanmak için tıklıyorsunuz ve ayarlar kısmına girmek istiyorum. Ayarlar kısmında hatırladığım kadarıyla ilk olarak Türkçe seçeneğini seçebilirsiniz. Çok verimli çevirdiğini görmüyorum şu an için. Çok detaylı bakmamıştım ama Burada General kısmından kullanılan para birimini değiştirebiliyorsunuz. Ethereum cinsinden olduğu için Ethereum'u seçmemiz gerekiyor. İşte cüzdanınızda bir tane token'dan sıfır adet varsa gösterme gibi seçenekler var. Advanced kısmından Gas Control, yani fee'leri kendiniz manuel olarak eklemek istiyorsanız, ki o konuya dair bir video çekeceğim. Bunu on yapmanız gerekiyor. Onun dışında burada Contact'e girdiğimde en çok alışveriş yaptığınız, para gönderip aldığınız, Ether gönderip aldığınız kişileri buraya ekleyebiliyorsunuz kısa yol açısından. Security kısmında bu on iki kelimeyi kaybettiyseniz veya tekrardan görmek istiyorsanız buradan görebiliyorsunuz. Onun dışında ağlar kısmı, demin de bahsettiğim gibi burada Binance Smart Chain'e ekleyebildiğiniz veya başka ağlara ekleyebildiğiniz bir kısım var. Ve onun dışında da bir şey yok. MetaMask kullanımı bu şekilde. OpenSea gibi farklı platformlar kullanacağız. Yeni çıkan projelerin mint işlemleri, yani ilk satın alma işlemleri, primary sale'ları tamamen kendi web sitelerinde oluyor ve bu web sitelerine MetaMask'imizle giriş yapmamız gerekiyor. Bu yüzden bu işlemlere başlamadan önce kesinlikle bu cüzdana yatırım yapacağımız meblağda bir Ethereum göndermemiz gerekiyor. E R C yirmi tabanıyla E R C yirmi A ile göndermemiz gerekiyor. E R C yirmi A'nın fee'leri biraz yüksektir. Her işlem için mint esnasında da para gönderirken, para çekerken sürekli bir fee ödememiz gerekiyor. Bu yüzden buraya hem yatırım yapmak istediğimiz meblağı hem de ödeyeceğimiz fee'leri de göz önünde bulundurarak bir, e, bakiye göndermemiz gerekiyor. Daha sonraki videolarda zaten nasıl kullanacağımızı, nasıl mint edeceğimizi, OpenSea'de nasıl kullanacağımızı, gas fee'yi yani komisyonu nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim. Tahmin ediyorum ki zaten halihazırda bir MetaMask adresiniz vardır. Yoksa oluşturmayı unutmayın, tamamen ücretsiz bir şekilde. Zaten ileride de elbet işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız N F T'lerle alakalı aklınıza takılan her soruyu bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aralıklı olarak soru cevap yapmak istiyorum. Herkesin sorusunu cevaplayabilecek kadar bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Beni ekranın sol alt kısmındaki Twitter adresimden ve Telegram grubumdan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda N F T işleri için bir Discord kanalım da var. Onun da linkini açıklama kısmında veriyorum sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.